Gelemem ben sana, gelemem ben. Öperim seni, sana doyamam ben. Uzandım, kaçtım, tuttum sandım. Şimdi gel de sen de. Gelemem ben sana, gelemem ben. Öperim seni, sana doyamam ben.
Harekete geçti.
Herkese yeni bir günden, yeni bir videodan selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Videoya başlamadan önce videoyu beğenirseniz beğenmeyi unutmayın. Yorum da yapabilirsiniz. Bir sonraki videoda hangi karakteri oynamak istediğimi de yazabilirsiniz.
Gecenin kanatlarında.
Bugün
Kimseyi biliyorum.
ADC'de Vayne oynayacağız. Biraz öğretici olmaya çalışacağım. Bakalım yanımızdaki Broken Heart, yani Brown Zümrüt. Bakalım bize nasıl supportluk yapacak. Bu arada takımlara bakmak isterseniz diye şöyle açayım hızlıca.
Her köşede pusuya yatmış. Her köşede
Karşıdaki farmı da kaçırmadık. Güzel, şu an güzeliz. Vursaydık ona güzel olabilirdi daha da. Bunu da kaçırmadık. Çok güzel. Niye böyle oldu orası ya? Braum ama çık kanka.
Geri çekil. İlk kan döküldü.
Güzel.
Bir rakibi katlettin.
Braum Q atmasını düşünüyor ama şuradan. Kaçtı o çocuk.
Kötülüğü arındıracağım.
Güzel. Braum orada güzel oynadı ya. Pek çocuğu takip edemedim. Açıkçası daha yeni uyandım ve direkt maça girdim. Bir video çıkarmak istedim. <laughs> Yanlış oynadığım yerler için şimdiden kusura bakmayın.
Karanlık kesin.
<laughs> Hızlıca şu farmı da şöyle tutalım. Alamadık tabii, Braum aldı. Sıkıntı yok az. Bunlar ne yapacaklar?
Takımından biri katledildi.
Saf gümüş.
Hızlıca ben de base'e çıkayım. Mid lane'de ne oldu öyle, kim aldı kill'i pek takip edemedim.
Orta kule saldırı altında.
Evet. Yani paralel olduğu için top lane'de Vayne almış, Darius kesmiş. Sıkıntı yok.
Masumların
Bakalım late'de hangi Vayne alacak?
Alt kule saldırı altında.
<laughs> Meraktayım biraz. Hatta düzeni şöyle kendimize göre yapalım. Braum da gelsin bakalım şuraya. Oynarız biz bunu. Oynamaz tarzı
Geliyorum. Bir rakibi katlettin.
Braum keşke Vayne'e bir tane vursa.
2'de 2. Seriye bağladın.
Lütfen bir çocuk o farmlar farmlar farmlar. Yavaş vurun. Bura güzel oldu ya. Bayağı öne geçirdi bu fight bizi. Yeter Braum değil mi? Farmlarını çalıyorsun <laughs> sabahtan beri. Arkadaşlar daha fazla öğretici videolar için takipte kalabilirsiniz kanalımı ve ayrıca
Rakip katledildi.
Braum keşke bir tane vursan be. Braum keşke bir tane vursan ya.
Son nefesini verdi. Orta kule saldırı altında.
<laughs> Ben Braum'un oradan o kadar kaçmaz diye düşündüm ama biraz kötü oynadık burayı.
Takımından biri katledildi. Buraya kadar.
Shutdown'umuz kime gitti? Master Yi'ye gitmiş.
Rakip katledildi.
Güzel güzel.
Rakip katledildi.
Aşağıdaki Vayne'i de kestiler.
Takımından biri katledildi.
Arkadaşlar bu arada TikTok'tan gelen arkadaşlara da buradan selam olsun. <laughs> Hoş geldiniz hepiniz. Bir sonraki videomda sanırım sizlerin isteğiniz üzerine Shyvana öğretici çekeceğim.
Üst kule saldırı altında.
Açıkçası Shyvana'yı da pek piklemedim öyle. Kanka farmını kaçırdım ya çocuğu izleyeyim derken.
Geri çekil.
Çok az kaçtık yani çocuk. Herkes
Takımından biri katledildi. Ejder ortaya çıktı. Bir rakibi katlettin.
olsun yine biraz kötü oynuyorum arkadaşlar, dediğim gibi günün ilk oyunu, o yüzden kusura bakmayın. Bakalım bu maç neler yapacak, çok meraklıyım açıkçası. Dereceli de girmek istemedim, hani günün ilk oyunu diye. Şu anda plat'tayım bu arada. Master'da. Bir tane vur kanka.
Alt kule saldırı altında. Rakip katledildi.
Keşke salsaydım, keşke salsaydım, keşke, keşke.
Geliyorum.
Neyse var aslında orada double buff var kardeşim, niye salmıyor ki? <laughs> Abi ormancı değil yani. Abi bu oyunda açıkçası benim düşüncem ve gerçekte olanı size söyleyeyim mi?
Başla.
Bu çocuk ne yapıyor?
Geri çekil.
Hı. Abi AD Carry oynarsan her türlü maç win. Ama AD Carry'nin de tabii ki oyunu bilmesi lazım. Yani daha AD Carry. Şimdi ben biliyorum arkadaşlar. Bastım ama ya Braum.
Rakip katledildi. Geliyorum. Rakip katledildi.
Bilerek mi yapıyor bu çocuklar ya?
Geliyorum.
Vay kanka yazılımı. Neyse benim açımdan sıkıntı yok ama hani o killer bende kalsa hem video çok güzel olabilir. <laughs> Hani pentalı mentalı bir video kim izlemek istemez ki, değil mi?
Alt kule saldırı altında.
Hem de tabii ki ezici bir üstünlük kazanmış olabilirdik.
Geliyorum. Geri çekil.
Statiğimiz bitmedi. Bir sonraki base'de statiği de bitireceğiz. Bu arada build'imi görmek isteyenler buyurun 1 vs 5 Vayne build'im. Üçlü kuvvetli. Son item'ı değiştirebilirsiniz ama açıkçası hani Z falan olduğu zaman aşırı kırılgan oluyoruz. İşe yarıyor yani.
Rakip katledildi.
Acaba toptan birkaç tane vuralım.
Alt kule saldırı altında.
Buranı biraz daha buraya gelelim.
Vadinin alameti ortaya çıktı.
Yani çocuk niye hareket ediyor ya? Hızlıca farmlarımızı yapmaya devam edelim. Bu oyunda açıkçası eziliyorsanız bile farmınızı güzel yapın. Farm demek gold demek. Gold demek item demek. Item demek win demek. <laughs>
Alt kule saldırı altında.
Arkadaşlar bu arada Plat serisinde videolar atacağım. Ki artık hani günde birer video atmayı düşünüyorum. Yani geri gelecek tabii ki iki video da atacağız.
Geliyorum. Orta kule saldırı altında. Rakip katledildi.
Şöyle
Son nefesini verdi.
al işte. Kanka tilt oluyorum ya. Braum sen support musun kardeşim? 3 kilo var çocuğun ya.
Seriye bağladı.
Of Braum of. Gerçekten tilt oldum. Gördüğünüz üzere şifam ve sıçram da var ama.
Seriye bağladı.
Arkadaşlar siz tilt olmayın. <laughs> Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Rakip katledildi.
Farm'a devam edelim. Zaten late'de Braum'u kill bırakmayacağız ama tabii ki de yanınızda bilinçli bir supportum olması çok güzel olur.
Rakip katledildi.
Şu an Braum Zümrüt 4'tü galiba.
Geliyorum.
Ama tabii ki o da hani işin eğlencesinde hani eğlenmeye çalışıyor. Çünkü normal maçtayız açıkçası.
Gecenin kanatlarında.
Abi benim mavi lazım gel. <laughs> Geliyorum sana. Şöyle çekeyim.
Geliyorum.
Mavi. <clears throat>
Saf gümüş.
Bak Vayne'in ufak bir kombosunu göstereyim size.
İlk kule yerle bir oldu.
Bota bıraktım. Mavi ona lazımdı. Ben niye aldım bilmiyorum ama bende kalsın, sıkıntı yok. Gel buraya.
Geliyorum. Geliyorum.
Aynen kanka, kapıyı oraya at. Ya al işte ya. Uf.
Geliyorum.
Abi neden?
Aman vermiyor.
Uf. <laughs> Tilt etmeye çalışıyorum ama tilt olmayacağım. Neyse.
Takımın vadinin alametini çaldı. Takımın vadinin Alametini katletti.
Burada kanka neden olmuş?
Rakip katledildi. Durdurulamıyor.
Ben çok tilt oldum bu çocuğa ya bir ama. Çok saçma bir oynayış tarzı var çocuğun.
Rakibin kulesi yerle bir oldu. Bir rakibi katlettin.
Adam ya
Geliyorum. 2'de 2. Bir rakibi katlettin. Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Hızlıca base koymadan önce şuradan yemek yedim tabii ki.
Geliyorum. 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 Başla.
Güzel. Arkadaşlar E'nizi çok dikkatli kullanın.
Geliyorum.
Hani
Geliyorum.
nasıl diyeyim? Bazı skill'leri dodge'layabilirsiniz. Mesela Yasuo ultisinde onu da kullanabilirsiniz.
Takımından biri katledildi.
Bakın genellikle adamı duvara çarptırmaya çalışın bu Vayne'de.
Seriye bağladı.
Vayne daha mavi şuradaki maviyi saldı.
Ezip geçiyor. Orta kule saldırı altında.
Tamam kanka, şu an oyunu mid'e taşıyacağım. Çünkü ezici bir üstünlüğümüz var. 23'e 7. Oyunu mid'e taşıdım. Hemen mid'den ikinci kulede gerçi ama kuleye biraz vurabiliriz. Gelen adamla fight yapabiliriz. Şu an güçlüyüz çünkü. Hızlıca kuleye vuralım bakalım. Kim gelecek belli. Büyük ihtimal Yasuo birazdan gelir diyecektim.
Geliyorum.
Yasuo gelmiyor. Kuleyi açtım.
Rakibin kulesi yerle bir oldu. Alt kule saldırı altında.
Aslında bot lane Vayne'i kovalayabiliriz. Hızlıca oraya gideceğim. Farmı falan bırakıp. Aa, iki kişi var burada. Gel.
Geliyorum.
Oynarız burayı.
Baron Nashor ortaya çıktı.
Gir kanka.
Geliyorum.
Aha işte.
Seriye bağladı. 2'de 2. Aman vermiyorsun.
Tamam.
3'te 3.
Gördüğünüz üzere çok güçlüyüz arkadaşlar.
Durdurulamıyorsun.
Güçlü Vayne. <laughs> Vayne oynayın arkadaşlar.
Geliyorum.
Öncesinde dediğim gibi 3'te 3, 4'te 4, 5'te 5 mi?
Aman vermiyor.
Aa, bitti. <laughs> Çocuğa
2'de 2.
geç ya. Arkadaşlar her oyun penta olur.
Durdurulamıyor.
Öyle takılmayın.
Geri çekil.
Şimdi Braum istiyorum. Braum da kalmadı tabii ki. Aç gözlü bir Evelynn var takımda. <laughs> Sıkıntı yok. Ve dediğimiz gibi arkadaşlar statikli Vayne çok güçlü gerçekten. Çok güçlü ya. Bir daha dönsün.
Aman vermiyor. Ezip geçiyor.
Evet.
2'de 2.
Takım keşke çalmasa arkadaşlar.
Kendini aştı.
Ama onlar da gelen şey arkadaşlar. Her genç kızın başına gelen şey. <laughs> Sıkıntı yok.
Geliyorum.
Takımımız kill çaldı diye maçı satmayız asla.
Üst kule saldırı altında.
Hemen ebedimizi aldık. Oradan üçlü kuvvete doğru gideceğiz. Çünkü üçlü kuvvetle birlikte Q attıktan sonraki ilk oto hatamız, bakın hani bilmeyenler için söylüyorum ki hani bilen de vardır tabii ki de, parıltıyla birlikte Q'muzu attıktan sonra ilk oto hatamız fazladan hasar verir.
Geri çekil. Tehlike. Geliyorum. Geliyorum.
Hemen buraya.
Geri çekil.
Ne anlatıyordum? Parıltıyı anlatıyordum. Parıltıyla birlikte Q attıktan sonra zaten auto atağın Q'nun olayından dolayı hani fazladan hasar veriyor. Ayrıyeten bir de parıltıyla birlikte tek atıyor. <laughs> Gerçekten tek atıyor ki Vayne zaten hani Q'suyla güçlü olan bir şey. Bir dahaki Q'nu da keserdik diyeceğim de. Ya da flash'la girmeyi düşündüm aslında arkadaşlar ama bir dahaki bak işte bu çocuk tam Vayne support mu oldu?
Geliyorum. Ezip geçiyorsun.
<laughs> Tek atan Vayne.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
<laughs> Arkadaşlar da keseriz aslında ama diğer açtım.
Destan yazdı.
<laughs> Yok edici Vayne oynuyoruz arkadaşlar.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
<laughs>
Kendini aştın.
Çok güzel ya, çok güzel.
Rakibin kulesi yerle bir oldu. Geri çekil.
Aynen maçı bitirmeyelim ya. Çık çık. Ne gerek var?
Geri çekil.
Şu an üçlümüzü alalım.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Sonra asıl olayımız başlayacak. Aslında çocuğun killini çalabilir miyiz? Şu kadar. Olacak ama olmaz.
Destan yazdı.
Çok güçlü çünkü takım fazla üstün. Ama olsun yani. Hızlıca devam edelim. Redimizi alalım. Arkadaşlar bu oyun hani öğretici dedim ama pek hani her şeyi Vayne'in yansıtamadım.
Destan yazdı.
Size tavsiyem arkadaşlar, şuradan oynadığınız karakterin skill'lerini, pasiflerini, aktiflerini okuyun.
Takımından biri katledildi. Buraya kadar. Rakip katledildi.
Okuyun arkadaşlar. Yani açıkçası ben League of Legends'ta hep video izleyerek öğreniyorum.
2'de 2. Rakip katledildi.
Yani açın izleyin abi. Ben artık her gün video atacağım yani.
Takımından biri katledildi.
Takılın. Kalın YouTube'da. <laughs> Rakip takım teslim oldu. Arkadaşlar videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim size. <laughs> Beğendiyseniz like atın.
Zafer.
Daha fazla öğretici videolar için de abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum herkese. <laughs>
Oh, she got it from the waist down. Watch your throwback.